Kokulara bak oğlum ya. Ben dedim size Emine abla kesin bir şey yapmıştır diye. Ne yaptın Emine abla yine?
Hemen tahmin ediyorum. Börek.
Bildiniz ve de kaybettiniz Havuç Efendi ve çetesi. Çünkü o börekler akşama.
Akşama mı? Ya ben akşama kadar bekleyemem Emine abla.
Ben de.
Ben de bekleyemem ya. Ya bak, hazır Fanta mandalina da almışız. İkisi birlikte müthiş gider.
Aa, sen neden aldın o fantayı, evde vardı?
Bu yeni çıktı Emine abla. Bardak ver de deneyelim hadi.
Bana bakın. Böreği sakın ellemeyin. Akşama kalacak o. Şşt! Ben size ne dedim? Ha?
Ya bizden değerli mi Emine abla ya?
Değerli tabii. Ver bakayım sen şu fanta mandalinayı bana.
Ben de bir parça börek isterim.
Ben de.
Ben de.
İyi tamam tamam. Azıcık küçük bahçe ama. Ver.
Tabak alayım. Getir.
Yavaş yavaş.
Bir parça da kek isterim.
Ben de.
Ben de.
Aa, ama yeter. Hepsini bitireceksiniz. Yavaş yavaş saldırmayın öyle. Havuç. Ne güzelmiş bu ya.
Emine abla sen de ağzının tadını biliyormuşsun ama.
Abi ya.
Nefismiş vallahi nefis.
Evet ya, bu bayağı mandalina.
Eve de alayım ben bundan. Hüseyin sıcaklarda böyle hararet yapıyor ikide bir de. Sıcak sıcak dedikçe dayarım buz gibi fanta mandalinayı içsin.
Nefis abi ya. Gerçek mandalina tadında ha.
E oğlum dedim ya, bu yeni.
Emine abla, bir tane daha börek alma hakkımı kullanabilir miyim acaba?
Hayır.
Hayır.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.